Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir örgü modeli anlatacağım. Modelimiz her türlü örgülerinize yakışacak bir örnek. Hem kabartmalı hem de yapılışı çok kolay. Ufak ufak şöyle ajurları var modelimizin. Burada 3,5 numara şiş ile Nako Elite Baby'nin bir ipiyle çalıştım. Modelimi hazırladım. Şöyle yandan da bakalım. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Alize Angora'nın simli ipiyle de çalıştım. Şimdi onu da sizlere göstereceğim. Alize Angora'nın simli ipiyle de 3 numara şiş ile modelimi çalışıp hazırladım. Sizler hangisini tercih ederseniz ona göre görebilirsiniz. Bunda da çok hoş, zarif bir model oldu diye düşünüyorum. Modelimin anlatımını 3,5 numara şiş ile Alize Superlana Klasiğin ipiyle anlatımını yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 8 ilmek katlarından oluşmakta. 8, 8, 8 ilmeklerimizi attıktan sonra artı 3 ilmek ilave ediyoruz ve kenar ilmeği eklemeyeceğiz. Bu 3 ilmeği eklediğimiz takdirde kenar ilmeği de içine girmiş oluyor modelimizde. Şöyle ben de ilmeklerimi atıp 2 sıra ördüm. Haroşa olacak şekilde düz ördüm 2 sıra. Örgümün ters yüzüne geldim. Örgümün ters yüzünde modelimi kuruyorum. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden aldım. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek düz. İpimi kendimden tarafa aldım. 5 ilmek ters örüyorum. 2, 3, 4, 5. 5 ilmek ters ördüm. 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3. Tekrar ipimi kendimden tarafa alıyorum. 5 ilmek ters örüyorum. 2, 3, 4, 5. Tekrar ipim arka tarafta 3 ilmek düz örüyorum. Modelimizin ilk başlangıcı ters yüzde bu şekilde oluyor. 3 düz, tekrar 5 ilmek ters. 3, 4, 5 ilmek ters. 3 ilmek düz. 5 ilmek ters örüyorum.
3 4 5 ilmek ters ve kalan 3 ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamlıyorum. Örgümün düzünü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki iki tane kalan yine ters ilmeğim var. İki ters ilmeğimi yine ters örerek geldim. Geldim buradaki 5 tane ilmeğime. Şimdi buradaki 5 ilmeğimi her iki kenarından 5 ilmeğimizde eksiltme yapacağız. 5 tane düz ilmeğimin ilk ilmeğini şöyle çeviriyorum. İlmeğimin yönünü sola doğru kesiyorum. 2 ilmeği birlikte örerek kestim. Bir ilmek ortadaki ilmeğim düz örüyorum. Son kalan 2 ilmeğimi de şöyle genişletiyorum. Sağa doğru 2 ilmeğimi birlikte örerek kesiyorum. Ortadaki 3 tane ters ilmeğimi yine ters olarak ördüm. Geldim buradaki yine 5 tane düz ilmeğime. İlk iki ilmeğimizi de çevirebiliriz. Şöyle yönlerini değiştirdim. İlmeklerimin sola doğru ikisini birlikte kestim. Bir ilmek düz. 2 ilmeğimi de sağa doğru birlikte örerek kesiyorum. Bu şekilde içe doğru kesim yapmış olduk 5 ilmeğimizde. 3 ilmek ters. 2 3. Tekrar ilmeğimi yönünü değiştirdim. 5 ilmeğime geldim, düz ilmeklerime. İlmeğimi yönünü değiştirdim. 2 ilmeğimi birlikte sola doğru ördüm, kesme yaptım. Bir ilmek düz, 2 tane kalan düz ilmeğimi de sondaki ilmeğimin içinden girerek sağa doğru birlikte ördüm. 5 tane olan düz ilmeklerimizi burada 3 ilmeğe düşürmüş olduk. İpimi kendimden tarafa alıyorum. 1 2 3 ters. Ve son kalan 5 ilmeğimizi de yine aynı şekilde ilk iki ilmeğini yönlerini değiştiririm. Sizin ilmekleriniz bu yönde geliyorsa burada sağ tarafta kesim ilmeklerinizin yönünü değiştirmenize gerek kalmayacak. Sol taraftaki kesimde ilmeğinizin yönünü değiştirebilirsiniz. Son kalan iki ilmeğimde son düz ilmeğin içinden girerek sağa doğru kesim yaptım. Kalan 3 tane ters ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün burası düz yüzü. Ters yüzü çevirdiğimde ilmeklerimi gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri İlmeklerimi gördüğüm gibi 3 ters 3 düz olacak şekilde ördüm. Sıramı tamamlıyorum. Düz yüzü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane ters ilmeğim var. Bunların ikisini de ters olarak örüyorum. Burada ortada kalan şimdi 3 tane düz ilmeğim var. Bunların ortasındaki ilmekle sağındaki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Şöyle ortadaki ikinci ilmeği birinci ilmeğin yerine aldım. Bu şekilde ikinci ilmeği de birinci ilmeği ortaya aldım. 3 ilmeğin içinden şunu da yönünü değiştireyim şöyle. 3 ilmeğimizin içine şimdi taktım. İlmek çıkarıyoruz şimdi. 1, 1 doluyorum, 2, tekrar bir ilmek daha çıkardım, 3, bir ilmek daha doladım, 4, tekrar bir ilmek daha çıkardım, 5 ilmek. 3 tane ilmeğimizden 5 ilmek elde ettik. Yine ortadaki ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Geldim buradaki 3 tane düz ilmeğime. Ortadaki ilmeğimin içinden şişimi batırıyorum. Diğer ilmeğimle sağdaki ilmekle yerini değiştiriyorum. Ortadaki ilmeğimizi sağa aldık. Sağdaki ilmeğimizi de ortaya aldık. Soldaki üçüncü ilmeğimi de yine üçüncü olarak kullanıyorum. Yönünü değiştirdim. 3 ilmeğimin içinden şöyle yönlerini değiştirince bu şekil görünüm oldu. 3 ilmeğimin içinden 5 ilmek çıkaracağım. 1 örüyorum, 1 doluyorum, 2, tekrar 3 ilmeğin içine batırdım. Bir kez daha ilmek çıkardım, 3, 1 doladım, bir kez daha çıkarıyorum, 5. 3 tane ters ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. Tekrar 3 ilmeğe geldiğimde ortadaki ilmeğimi sağdaki ilmekle yer değiştiriyorum. Sağdaki ilmeğimi de ikinci ilmek olarak aldım. Üçüncü ilmeğimi de sağ şişimi aldım. Üçünün içinden sol şişimi şöyle taktım. Üçünün içinden tekrar 5 ilmek çıkarmaya da başlıyorum. 1, ikinciyi doluyorum. Üçüncüyü örüyorum. 3, tekrar bir dola, tekrar bir ör. 5 ilmeğimi tamamladım. 3 tane ters, Tekrar son 3 ilmeğime geldim. Ortadaki ilmeğimi kenardaki ilmekle, sağdaki ilmekle yer değiştiriyorum. Birinci ilmek yaptım ortadaki ilmeğimi, sağdakini ikinci ilmek, üçüncü ilmeğimi de yine üçüncü ilmek yaptım. İlmeklerimin yönü çevrilmiş oldu bu şekilde. 3 ilmeğimin içinden yine 5 ilmek çıkarıyorum. 1, 1 doladım 2, tekrar 1 çıkardım ilmek 3, 1 doladım 4, tekrar bir kez daha ilmek çıkarıyorum 5 ve kenardaki ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Örgümün arka yüzünü çeviriyorum. 2 tane burada düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum kenar ilmekten sonra. 3 ilmekten çıkardığımız 5 ilmeği ters olarak öreceğiz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Modelin ilk başlangıç sırasına burada geri dönmüş olduk. 5 ilmekle başlamıştık. 3 düz 5 ters olarak başlamıştık. Modelimizin ikinci kez düz yüzüne geçerken modelimizin kenarlarında kesme yapıp 3 ilmeğe düşürmüştük. Tekrar modelimizin üçüncü kez düz yüzüne geçtiğimizde 3 ilmeğimizden 5 ilmek artırarak 5 ilmek elde ederek ilmek sayımızı dengelemiş olduk. 3 düz 5 ters olarak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Örgümün ters yüzünde sıramı tamamladım. Düz yüzü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters ilmeğim var. Birincisini örüyorum. İkinci ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Burada şimdi 5 ilmeğimi bu defa 2 ilmeğimi sağa doğru keseceğim önce. İlk önce sağa doğru kestim. Bir ilmek dolama yaptım. Bir düz, tekrar bir ilmek dolama. Bu defa 2 ilmeğimi yönlerini değiştiriyorum. Sola doğru birlikte örerek kestim.
Ortadaki ters ilmeklerimi örüyorum. 3 tane ters ilmeğimi ördüm. 5 ilmeğime geldiğimde ilk 2 ilmeğimi sağa doğru birlikte örerek keseceğim. İkinci ilmekten içinden şişimi taktım. 2 ilmeğimi birlikte örerek sağa doğru kestim. Bir dolama, bir düz örüyorum. Tekrar bir dolama yapıyorum. Şöyle ilmeklerimi yönünü değiştiriyorum. Bu ikisini de sola doğru kesme yapıyorum. Birlikte örerek kestim. Burada alttaki kesmede kapatmıştık. Sağdan soldan. Burada da kenarlara doğru modelimizde açma yaptık. Düz ilmeklerimizde yani. Tekrar 3 ilmek ters. 5 düz ilmeğime geldiğimde ikinci ilmeğimin içinden girerek sağa doğru birlikte ördüm, kestim, bir dolama yaptım. Bir düz, bir dolama. Tekrar iki ilmeğim yönlerini değiştiriyorum. Sola doğru birlikte örerek kestim. 3 ilmek ters örüyorum. Bir kez daha modelimizi yapacağız. 2 ilmeğimi, 2 düz ilmeğimi sağa doğru birlikte örerek kestim. Bir dolama, bir düz örüyorum. Tekrar bir dolama, 2 ilmeğimi yönünü değiştiriyorum. Şöyle 2 ilmeğimi birlikte sola doğru birlikte örerek kestim. Kenarda kalan 3 tane ilmeğimi de ters örerek örgümün arka yüzüne geçiyorum. Modelimiz yavaş yavaş çıkmaya başladı. Örgümün arka yüzünde kenar ilmekten sonra 2 düz, yani yine mantık aynı. Ortada da 3 düzümüz var. Kenarlarda da üçer düz devam ediyor. Eğer ki artı birer kenar ilmeği eklerseniz 8 8 8 artı 3 birer de kenar ilmeği eklerseniz burada kenar ilmek haricinde ortada 3 ilmeğiniz düz olacaktır. 5 ters, 3 düz olarak örgümün arka yüzünü örerek geçiyorum. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Tekrar ön yüzü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum.
Bir ilmek ters ördüm kenar ilmekten sonra yine burada sağ tarafa düz ilmeğimle ters ilmeğimi birlikte örerek kesme yapacağım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Sağ tarafa doğru bir kesim yaptım. Şimdi burada modelin tam ortasına denk gelen iki tarafında ajur var. Ortada düz ilmeğimiz var. Bu üç ilmeğimizi ters öreceğiz. Modelimizin yerini değiştireceğiz yani. Şimdi ipimi kendimden tarafa aldım. 3 ilmek ters örüyorum. 3 ilmek ters ve son düz ilmeğimi de buradaki ters ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. Düz olarak. Düz olarak kestim. Ortadaki bu iki ilmeğin şimdi düz ilmeğin yanındakinin yine düz ilmekle birlikte keseceğim. Bunu da düz olarak örüyorum. Modelimizin yerini değiştirdiğimiz için geldim yine düz ilmeğimle ters ilmeğimi sağa doğru birlikte örerek kesiyorum. Ortadaki 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum, ters olarak örüyorum. 3 ters ve düz ilmeğimi yönünü değiştiriyorum. Sola doğru kesiyorum. Düz olarak ördüm. Bir düz daha örüyorum. Ortaya denk gelen ters ilmeğimi düze çevirdim. Düz ördüm. Ve buradaki modeldeki olan düz ilmekle ters kalan son ilmeğimi de sağa doğru birlikte düz olarak kestim. Tam ortaya yine 3 ilmeğim geldi. Bu 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 1, 2, 3. Son kalan düz ilmeğimi de yönünü değiştiriyorum. Sola doğru düz örerek kesiyorum. Yanına ters ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve diğer modeldeki düz ilmekle kalan son ters ilmeğimi sağa doğru kestim. Ortaya denk gelen kenarlardaki ajurların üstüne ve tam modelin ortasındaki bu direğe gelen 3 ilmeğim 3'ü ters örülecek. 1, 2, 3.
Son kalan düz ilmeğimi de ters ilmekle birlikte sola doğru kestim. Ve burada yine düz örmem gerekiyor. Sıra başında burada ters ördüm ama şimdi onu düzelteceğim orada. Sıra başında çok da önemli değil. Kesme yaptım. Buradaki ters ilmeğimi de düz ilmeğe çeviriyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Örgümün arka yüzünde yine tersleri ters öreceğiz. Düzleri düz öreceğiz. İlmeklerimizin yerleri değişti. Şimdi kenar ilmekten sonra ipimi kendimden tarafa alıyorum. 2 ilmek ters. Altta düz ilmeklerimiz, üzerine şimdi ters yaptık. 3 ilmek düz ve 3 ilmek ters. İlmeklerimizi yine gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz olarak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmekten sonra burada şimdi şu ortadaki ilmeğimin yönünü değiştireceğim. Kenar ilmekten sonraki ilmeğim yani burada ortaya denk gelmiş oluyor. Kenara yarım model yapacağız. İlmeğimin yönünü değiştirdim. Buradaki düz ilmeğimin içinden de girerek iki ilmeğin içinden 3 ilmek çıkaracağım. Kenarda yarım model olacağı için bir ilmek çıkardım, bir doladım ve bir ilmek daha çıkardım. 3 ilmek. 3 ilmek çıkardım buradan. Ortadaki 3 ilmek tersimi örüyorum. Buradaki şimdi 3 ilmek düze geldim. Yine ortadaki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Birinci ilmek yaptım onu. Birinci ilmeği ikinci ilmek olarak aldım. Sondaki ilmeğim yine üçüncü ilmek olarak. 3 ilmeğin içinden burada 5 ilmek çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmek çıkardım. 3 ilmek ters örüyorum. 3 ilmek yine düz ilmeğime geldim. Ortadaki ilmeğimi baştakiyle yer değiştiriyorum. Hemen şöyle sağ şişimi aldım ki birinci ilmeğimi de üçüncü ilmeğimi de sağ şişime takıyorum. 3 ilmeğin içinden şöyle sol şişimi de geçirdim. 3 ilmeğin içinden 5 ilmek elde ediyoruz. 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimizi elde ettik. 3 ilmek ters.
3 ilmek düze geldik yine. İlmeklerimin yerlerini değiştirdim ve aynı zamanda yönünü de değiştirmiş oldum orada. 3 ilmeğimin içinden 5 ilmek çıkarıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 3 ilmek ters örüyorum. Kenara geldiğimde bu defa ilmeğimi şöyle yeni değiştirdim. 2 ilmeğimin içinden bu şekilde girerek 3 ilmek çıkarıyorum kenarlarda yarım model olması için. 3 ilmeğimi çıkardım. Kenar ilmeğimi de ters örecek şekilde bitirdim. Örgümün arka yüzünü yine çeviriyorum. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Örgümüzün düz yüzündeyiz tekrar arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Buradan şimdi 2 ilmekten 3 ilmek çıkardığımız için burada bir ilmeğimiz artmış durumda. Şimdi bu ikisini kenar ilmekten sonra bir düz ördüm. Kalan 2 ilmeğimi sola doğru birlikte örerek kestim. Bu şekilde ilmeğimizin sayısını dengeledik. 3 ilmek ters örüyorum. 2, 3. 5 ilmeğime geldim. Düz 5 ilmeğim. 2 ilmeğimi sağa doğru birlikte örerek kesiyorum. Bir dolama, bir düz, tekrar bir dolama ve 2 ilmeğimi birlikte sola doğru kesiyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Tekrar 5 tane düz ilmeğime geldim. 2 ilmeğimi sağa doğru birlikte örerek kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. Ortadaki düz ilmeğimi düz ördüm. Bir dolama, 2 ilmeğimi de sola doğru kesiyorum. 1, 2, 3 ters. 2 ilmeğimi, 5 tane düz ilmeğimdeyim. 2 ilmeğimi sağa doğru kestim. Bir dolama, bir düz. Bir dolama, 2 ilmeğimi yönlerini değiştirip sola doğru kesiyorum. Tekrar 3 ilmek ters örüyorum. Buradaki 3 ilmeğimden de yine bir tane daha eksilteceğiz. 2 ilmeğimi şöyle yine model yarım model olduğu için bir kenarında sağ tarafa yine kesim yaptık. Aynı bu modelde yaptığım gibi sağ tarafa kesim yaptım. Bir düz ve kenar ilmeğimi de şöyle ters örecek şekilde sıramı tamamladım. Örgümün ters yüzünü çeviriyorum. İlmeklerimizi tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Dolama ilmeklerimiz de ters olacak.
Örgümün ters yüzünde tamamladım arkadaşlar. Modelimizi iki kez kurmuş olduk sizlerle. Arkadaşlar şimdi tekrar burada ilmeklerimizin yerini değiştireceğiz. Modelimizi yine kaydıracağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki şimdi düz ilmeklerimi ters ilmeğe çevireceğim. İki tane ters ilmek örüyorum. 1, 2 ters. Son kalan düz ilmeğimi ters ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. Ortadaki ters ilmeğimi düz örüyorum yine. Diğer modeldeki düz ilmeğimle ters ilmeği sağa doğru kesiyorum düz olarak. Burada yine 3 ilmek düz ilmeğimizi oluşturduk terslerin üzerine. Düzlerin üzerine yine ortaya 3 ilmek ters örüyoruz. 3 ters ve yine sola doğru 2 ilmeğimi birlikte düz olarak kestim. Bir düz daha örüyorum yanına. Diğer iki ilmeğimi de yine sağa doğru kestim. 3 ilmek düzümüzü elde ettik. 3 ilmek ters ilmeğimizi yapıyoruz. İlmeklerimizin yerini yine burada değiştiriyoruz. Bu şekilde kaydırmalarımız olacak. Sola doğru kesim yaptım. Düz olarak bir düz, tekrar iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. 3 düz ilmeğim tamamlanmış oluyor. 3 ters ve sola doğru yine düz olarak kestim. Yanına bir düz daha örüyorum. Üçüncü düzümü de iki ilmeğimi keserek düz örerek tamamlıyorum. Ve kenarda burada yine dolama yapmamıştım. Buradan ilmek çıkardım kenarda. Unutmayın sizler de arkadaşlar, onu hata yaptığımı söylemiştim. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım ve modelimizin kurulumunda tamamlamış olduk bu şekilde. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.